E, askerliğini mutlaka subay olarak, yedek subay olarak yapacaktır. Ancak iki yılda bitiren yüksek okullar da vardır ki biz bunları planlıyoruz. Çok yakın bir zamanda inşallah.
Ben o konuya da geleceğim. Öyle bir duyum aldım ben de. Denizcilik Fakültesi'nin iki yıllık yüksek okul.
İnşallah
Ee, evet.
iki yıllık ve üstelik Türkçe olacak.
Hı hı.
Yani e, iki yılda çocuk bitirip e, gidecek, bir yıl ıstaj yapacaktır. beş yüz gross tonun üstündeki gemilerde bir yıllık bir e, ıstaj yaptıktan sonra Gemi Adamları Sınav Merkezi'nin ki az önce bahsettiğim ki orada Yakın Doğu Üniversitesi de gözlemci e, tamamen üyedir. E, kurulda e, Yakın Doğu Üniversitesi Uğur Kaptan vasıtasıyla temsil ediliyor. Gemi adamlarının e, az önce söylemeye çalıştığım yılda üç defa e, sınavı oluyor İstanbul'da. Bu üç seferinde de biz Yakın Doğu Üniversitesi olarak gözlemci olarak mutlaka katılıyoruz oraya. Ee, öğrencilerimiz orada çok başarılı oluyorlar. Örneğin geçen yıl e, yapılan sınavlarda birincilik ve ikinciliği e, kazanan, seyir sınavında birinciliği kazanan kızımız, e, diğer çocuklarımız birincilik, ikinciliği kazanan çocuklarımız e, gazetelerde boy boy e, resimleriyle yer almıştı. E, dolayısıyla kesinlikle e, bu sınavlarda biz de temsil ediliyoruz. İnşallah çok daha güzel bir şekilde iki yıllığı yaptıktan sonra da hem Türkçe olacağı için hem de çocuk kolay para kazanma, erken para kazanmaya gideceği için İngilizce olmayacağı için sadece dört yıllık, dört yarı yıllık dönemde İngilizce dersini koyuyoruz, ağırlık veriyoruz oraya. Çünkü İngilizce olmadan herhangi bir uluslararası limanda veya sularda e, seyir yapmak, görev yapmak da kolay değildir biliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Bu bakımdan e, bu vesileyle müsaade ederseniz ben fakültemizin beş yıllık biri hazırlık olmak üzere beş yıllık olduğunu müsaade ederseniz ben e, izleyicilerimize anlatayım.
Evet.
Eğer hazırlıkta yeterli İngilizcesi yoksa çocuğun bir yıllık bir hazırlık okulu e, okumak zorundadır. Orta düzeyde bir hazırlığı varsa, İngilizcesi varsa hazırlıkta bir dönem okuyor. E, bir dönemden sonra bölüme geliyor. Dört yıllık da bölümün e, öğrencisi olarak eğitim görüyor. Birinci sınıfın sonunda güverte bölümü, az önce söylemeye çalıştığım gibi güverte, gemi makineleri ve işletme bölümünden oluşuyor. Güverte bölümünün birinci sınıfının sonunda üç aylık bir yaz stajına çıkıyor çocuk. Yani yaz tatili yok e, Denizcilik Fakültesi öğrencisinin. İkinci sınıfın sonunda yine üç aylık bir yaz tatiline, yaz stajına çıkıyor gemilerde. beş yüz gross tonun üstündeki gemilerde. Üçüncü sınıfın ikinci dönemi dönemi olduğu gibi altı ay ders yok. altı ay sadece gemilerde uygulama eğitimi yapıyor.
Hı hı.
Yani staj yapıyor.
Toplam on iki aylık stajını bitirince Gemi Adamları Sınav Merkezi'nin, Türkiye'deki Denizcilik Müsteşarlığı Gemi Adamları Sınav Merkezi'nin uzak yol vardiya zabitliği sınavına girme hakkı alıyor. Biz ona bir belge veriyoruz ve diyoruz ki bu çocuk temel eğitimini görmüş, stajını, on iki aylık stajını tamamlamış. Dolayısıyla uzak yol vardiya zabitliği sınavına girebilir diye. Ee, oradan uzak yol vardiya zabitliği sınavına girerek daha fakülteyi bitirmeden uzak yol vardiya kaptanı oluyor. Yani üçüncü kaptan olarak, dördüncü kaptan olarak bildiğimiz e, duruma geliyor.
Hı hı.
Geldiği zaman bir yıl daha okuyor dördüncü sınıfı ve bu defa iki yıl denizde çalışarak